Sayın Cumhurbaşkanımız, parti başkanlarımız, milletvekillerimiz, Allah aşkınıza artık şu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde aylardır bekletilen Hayvanları Koruma Kanunu çıkartın. Vatandaş tecavüz ediyor, gözünü oyuyor, kolunu bacağını kesiyor. Öte yandan belediyeler e, zehirliyor, yarı canlı gömüyor, dağlara taşa atıyor. Ölüm kampı barınaklarında yazın sıcak güneş altında, kışın buzlu soğuklarda ölüme mahkum ediyor. Niçin bu işkence ve vahşetin devam etmesine seyirci kalıyoruz? Lütfen yasa Türk Ceza Kanunu kapsamına geçerek artı belediyelere idari ve cezai yaptırım getirerek zulmeden, tecavüz eden, işkence yapan vatandaşlara da hapis getirerek artık çıksın. Türkiye Büyük Millet Meclisi Hayvan Hakları Komisyonu raporu üzerinde bütün partiler ortak noktada buluştu. Buna dayalı kanun hala daha mecliste bekletiliyor. Lütfen Hayvanları Koruma Kanunu hemen şimdi derhal çıksın ve hayvana olan vahşet ve işkence bitsin, son bulsun. Nesrin Çıtırık, Hayvanların Yaşam Hakları Konfederasyonu Başkanı.